Fi Koç YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün 27 Haziran Pazar. YKS'nin ikinci oturumu AYT gerçekleştirilecek birazdan. Hep beraber bu 3 saatlik sınav sonucunu bizler de heyecanla beklemekteyiz. Dün TYT gerçekleştirilmişti ve TYT'de genel olarak matematikten şikayetler vardı ve pandemi sürecinin etkilerini ifade etmişlerdi gerek veliler gerek öğrenciler. Bakalım bugün öğrenciler AYT'den memnuniyetlerini ya da beklentilerini karşılayamadıkları noktaları nasıl ifade edecekler hep beraber görelim. Berivan'la beraberiz. Berivan, AYT nasıl geçti?
AYT beklediğimin biraz daha üzerindeydi.
Esra'cığım nasıl geçti sınav?
İyiydi.
Şöyle bir TYT mi AYT mi dersek hangisi daha kolaydı?
AYT.
En çok seni zorlayan ders hangisiydi?
Edebiyat, Türkçe yani.
Edebiyat kısmında.
Matematik de dünden daha iyiydi. Dünkü matematik çok kötüydü.
Bugün için fen nasıldı? Sosyali biraz değerlendirir misin?
Onlar iyiydi. Fen çözmedim bölümüm değil diye.
Hı hı.
Tarih çözdüm. Onlar iyiydi. İyi geçti.
Tebrik ediyoruz. Görüşmek üzere. Başarılarının devamını bekliyoruz. Evet, Zehra ile beraberiz. O da AYT'den çıktı. Zehra, nasıl geçti sınavın?
Edebiyat zordu yani normal denemelerden daha zordu. Çok şey sormamışlardı, bilgi sormamışlardı. Üstü hep kapalıydı. Matematik de zordu ama sosyal yoruma dayalıydı. Güzeldi.
TYT AYT diye bir karşılaştırma yaparsak hangisi daha zor geldi?
TYT. TYT.
Matematik zorladı mı seni de?
Çok zorladı yani. Zaten süre kısıtlıydı. Bir de matematikle uğraştık o kadar. <laughs> Olmadı yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, kendine iyi bak. Rojin, sınav nasıl geçti? AYT ikinci oturumla birinci oturumu kıyaslayabilir misin?
Birinci oturum daha rahattı ikinci oturuma göre. Ama o da orta yani. Yani beklediğim gibi geldi. Öyle çok zor değildi. Yani TYT daha basitti AYT'ye göre.
AYT'de şu an seni en zorlayan branş hangisiydi?
Matematik.
Genelde sayısaldan hazırlanıyoruz galiba. Sizi matematik, sözelcileri de edebiyat zorlamış diyorlar. Matematik TYT'de de zorladı galiba.
Evet, TYT de zordu. Türkçe basitti matematiğe göre. AYT kısmında fen matematiğe göre basitti. Ama matematik bayağı bir zorladı.
Evet, Ebu Bekir'le beraberiz. Ebu Bekir, AYT nasıl geçti?
AYT bayağı matematiği zorlamıştılar. Kimya, biyoloji durumunda pek sıkıntı çekmedim. Fiziği de biraz zor sormuştular. Öyle yani. Biraz
TYT AYT diye kıyaslarsak birinci oturumu ikinci oturumu zor geçti.
İkinci oturum daha zordu ya. Birinci oturumda da matematiği biraz zorlamıştılar. Bunda da yine aynı şeyi yaptılar. Geçen sene şeydi zaten. Türkçeyi bayağı zorlamıştılar. Bu sene de matematiğe yoğunluklarını verdiler herhalde.
Sınavdaki beklentin ne durumdaydı ve bu beklediğin sorular mıydı? Öyle soralım.
Yani biz bu korona döneminde biraz ders kaybı yaşadık. Hatta bayağı bir 1,5 senemiz gitti. 11. sınıfın ikinci dönemiyle 12. sınıf hani tümü beraber gitti. Zaten o kadar büyük bir beklenti yoktu ama elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Artık nasipte varsa gideriz.
AYT'yi değerlendirebilir misin? En çok zorlandığın ders hangisi oldu?
Yani normalde test üstünde yapabiliyordum ama ben bu sınavda şu an, yani bugün daha doğrusu limit türev integralde biraz zorlandım. O da herhalde geç baktığımdan dolayıdır.
Umut'la beraberiz. Umut, bize şöyle bir AYT'yi değerlendirir misin?
Vallahi sanki sırf öğrencileri eğlenmek için, sırf öğrencilere şey, öğrenciler kazanmasın diye sanki bu sınavı yapmışlardı. İnanılmaz zordu. Hakikaten ötesi olamaz ya. Matematik inanılmaz zordu.
Beklediğinden farklıydı yani, anladığım o.
2018, 2019, 2020 sorularına bakıyorum, yapıyordum ama bu sınavdaki sorular bayağı bambaşkaydı. Çok zordu. Hakikaten zordu.
2018 kaç yılından beri hazırlanıyorsun?
Yok yani sınava girmeden önce bakayım dedim, gözden geçireyim dedim. Baktım onlara, hani sorular arasındaki fark bayağı vardı. Yani zorluk seviyesi bayağı vardı.
Nasıl bir hazırlanma süreci geçirdin?
Vallahi güzel yani iyi çalıştım abi ama pek yararlı olmadı. Artık seneye Allah'ın izniyle inşallah böyle olmaz inşallah. Allah'ın
<laughs> Görüşürüz, kolay gelsin. Evet, öğrencilerimiz yanımızda. AYT nasıl geçti?
Vallahi idare geçti. <laughs>
İdare geçti. <laughs> Çok iyi. Nasıl idare geçti?
Yani güzeldi ama biraz zordu. Yani edebiyat, felsefe ama güzeldi.